Merhaba arkadaşlar, size Socios'a nasıl para yatırılacağını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Socios'a para yatırmak için ana sayfaya giriyoruz arkadaşlar. Ana sayfada aşağıda cüzdan sekmesi var arkadaşlar. Cüzdana tıklıyoruz. Arkadaşlar, göndermek istediğimiz zaman göndere, almak istediğimiz zaman yatıra. Ben şu an size Socios'a nasıl para gönderileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Socios'un sitesinde olan takım tokenlerini ya da Chiliz yollayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, buradan yatıra tıklayacağız. En uygun kesinti yapan da, en az kesinti yapan da arkadaşlar Milan. Milan'ı seçeceğiz arkadaşlar. Milan'ı seçtikten sonra burada adres çıkacak. Adresi kopyalayacağız arkadaşlar. Adres kopyalandı. Daha sonra arkadaşlar buradan çıkacağız. Binance'a gireceğiz. Binance'a tıkladıktan sonra bir saniye arkadaşlar. Binance'a gireceğiz. Bu sefer Binance'da cüzdan kısmına geleceğiz arkadaşlar. Diğer tarafta yatırma dedik. Burada çekme diyeceğiz. Çünkü buradan o tarafa yollayacağız arkadaşlar. Çekme diyeceğiz arkadaşlar. Kripto yollayacağız zaten. Burada ne yollayacaksak onu seçelim. Burada Milan yollayacağız. Milan'a tıklayacağız arkadaşlar. Oradan aldığımız adresi direkt buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Yapıştırınca otomatikman zaten bize Chiliz Chain ağında olduğunu gösterecek arkadaşlar. Minimum gönderme bir adet arkadaşlar. Ben de şu an için olmadığı için gönderemiyorum. Ama göstermek amaçlı çektim bu videoyu arkadaşlar. Minimum adet bir tane yollayabiliyoruz. Maksimum şey sınırlama yok arkadaşlar. Komisyon almıyor arkadaşlar. Komisyon 0 ACM yazıyor. Buradan para çekme dediğimiz zaman bize e-posta onayla telefonumuza gelecek olan mesaj onaylarına girdikten sonra paramız ortalama 5 ile 10 dakika arasında Socios'a düşer arkadaşlar. Socios'a para bu şekilde yollanıyor arkadaşlar. En ucuz ve maliyetsiz şekilde. Chiliz ağında yollanıyor. Daha sonra Socios'ta bir şey almak istediğimiz zaman arkadaşlar parayı buradan Socios'a yolladık. Para Socios'a geldi. Ana sayfa diyoruz arkadaşlar. Ana sayfa dedikten sonra piyasaya tıklayacağız arkadaşlar. Buradan misal Milan bize geldiydi. Tıklayacağız buradan Milan'ı sat diyeceğiz ya da Milan al diyeceğiz. Milan sat dediğimiz zaman direkt paramız otomatikman bu sitenin içinde Chiliz'e dönecek arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz memnun kalırım.